Lezzetli İkramlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok pratik tavuklu tantuni tarifi. Hadi buyurun tarife geçelim. Öncelikle minicik minicik doğradığım 500 gram tavuk göğsünü tencereye alalım. Ardından üzerine geçecek kadar 1 su bardağı soğuk suyu üzerine boşaltalım ve ocağa alalım. Tavuklar suyunu çekinceye kadar pişirelim. Isınan tavaya yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyelim. Sırasıyla baharatları ekleyelim. Kırmızı toz biber 1 tatlı kaşığı, karabiber ve kimyon birer çay kaşığı olarak ekleyelim. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Tavukları tavaya alalım. 5-6 dakika boyunca yağda kavuralım. Kızaran tavuklara 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Lavaş ekmeğini tavuklara bastırarak yağlayalım. Dilerseniz normal ekmekle de yapabilirsiniz. Yağladığımız ekmeği ilk olarak tavukları yayalım. Ardından piyaz şekilde doğradığım soğan ve maydanozları ekleyelim. Ve son olarak küçük küçük doğradığım domatesleri ekleyerek ekmeğimizi rulo şeklinde saralım. Tavuklu tantunilerim servise hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.